Merhaba çocuklar. Bugün Yusuf ve Emre bize oyuncaklarını tanıtacaklar. Bakalım neleri var. Emre, hangi oyuncakların var senin? Göster bakayım.
Benim abone yaşabam.
Yarış araban var. Nerede yarış araban?
Bu da.
Al eline bir göster bakayım.
Bak.
Yarış arabası.
Bak bir de baba bak. Burası da bile bak.
Orası bile var. Ne var orada?
Ya da bana böyle yıkamıyor.
Evet.
Sonra da yağmur yağıyorsa sonra da buradan şemsiye çıkıyor.
Ben de başlatayım. Ben de başlatayım. Bana da başlatmıyor mu?
Anladım. Yusuf sen? Sen de göster bakayım arabanı.
Benim arabam,
Hangi arabayı en çok seviyorsun? Onu göster önce.
ben çok arabamı bunu seviyorum. Benim arabam fazla çok hızlı gider.
Çok hızlı gidiyor.
Evet, şimdi bunda
Emre'ninki de hızlı gidiyor mu? Emre seninki hangisiydi?
Benim babanın bu annen almış.
Senin
Annen almış, annen almış.
annen almış öyle mi arabayı?
Ha.
Güzel. Peki Yusuf, sen göster şimdi en çok sevdiğin arabayı bir tane daha.
bir tane de bunu benim bir de bu hızlı, bu da hızlı gider.
İki tane aynı arabadan var.
Sonra da bana buraya kovalıyor.
Şimdi bir de bunu da başlayalım mı?
Hangisi?
Bu da çok hızlı gider.
Bir de burada dinozor. Bu da bir dinozor, dinozor.
Dinozor
Bu da yas arabası.
Bak o da burası da bile var.
Bunu da buraya koymayalım mı?
Bak burası da bile var.
Bu da
kuyruğu var, öyle mi? Başka hangi hayvanlar var orada?
bu da bu da bu da bu da kaplan.
Sonra
Kaplan nasıl yapıyor Yusuf?
Kaplan.
çok ses çıkartıyor.
Tamam. Emre sen de göster bakayım. Başka hayvan göster oradan.
Benim babanın bu, onu da annem de onu almış, annem de almış.
Dişi oldu bir dişi.
Annen aldı öyle mi?
Ha, onu da almış, onu da almış.
Ama bunda, bunda, bunda sen burada benim arabam da benim arabam burada hızlı gider.
Bu onun kardeşi.
Bunun tekerlekleri bile
Bu onun kardeşi.
Kardeşi oluyor.
çok hızlı gider. Bu da ben bana bir de başlatayım.
Öyle mi? Güzel.
Ben bana baksana.
Evet Yusuf.
Sen de benim arabam
Evet.
öyle çok hızlı gider yani. Benzini bittiği zaman benzini dolduracak çok hızlı gider. Benim arabam
Benzinini nereden alıyorsun, dolduruyorsun Yusuf?
benzini kamyondan oturayım ve
Sonra da çok hızlı gider.
Evet. Evet.
Benim arabanım da buradan da.
Çok hızlı gidecek.
Ama bunu buraya koyalım.
Baba, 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 baba baksana.
Peki orada başka hayvanlar da var. Onları göster bakayım.
Bu da
Baba
Evet.
bizim.
baksana.
Evet, bakıyoruz sana Emre.
Bak benim arabam da zıplıyor.
Bak bu da
Zıplıyor öyle mi?
Benim arabam da bana yapıyor.
benim arabam da.
Sonra da kayıyor diye.
Anladım. Güzel. Peki Yusuf, başka hayvanları göster bakayım. Orada hangi hayvanlardan var?
Bu da bu ne?
Ne o? Adını söyle bakayım.
Adam bir
Bunun adını bilmiyoruz yani.
adam.
Ne o?
Adam dedim, adam.
Tamam. Böyle bir şey var.
Evet.
Bu yanlış şu an.
Tamam, başka göster.
Adam bu adam, adam.
Bu yanlış şu an. Bunu kaybettik. Şimdi böyle
Tamam, adam.
Ha, adam da bir kitap.
bunu buraya koyalım mı? Bunun adını bilmiyoruz. Bunu koyalım mı?
Tamam. Koy oyuncakların içine koy. Peki başkasını göster bakayım, orada hangi hayvanlar var? Bak orada bir tane aslan var.
Bu.
Atla, bu atla. Aa! Çok ses çıkartıyor bu arada.
Benim arabam da.
Bak hadi nasılmış, biraz nasılmış.
Ağzı da var.
Benim arabam.
Ağzını açmış öyle mi?
Ha.
Sonra da benim motorum arabam. Tekerlek.
Peki bir tane daha var orada aslan. Onu göster. Sarı olan.
Aa!
Evet. Yavaş olun.
Çok hızlı.
Korkutma.
Çok hızlı.
Hayvanlar da korkar.
Bu çok, onun da atlanın da sesi var.
Evet. Başka hangisi var? Onları da göster.
Bu da polis amca, polis amca.
Polis amca da var. Bakayım şöyle göster bakayım kameraya doğru.
Bak, bak burası böyle oluyor. Bir de yükleri kazıyorlar.
Kolları bacakları oynuyor öyle mi?
Oynuyor, sonra da böyle oluyor.
Benim arabam da ya var biliyor musun?
Sonra kolları oynuyor.
Benim arabam da şık şık şık.
Kendisi oluyor.
Yusuf sen de orada bak geyik.
Şık çok ışıklı şık var.
Geyik var, onu göster bakayım.
Sonra da polis amca da
Bak burada ne var Yusuf?
Ne?
Arabanın üzerinde ne var? Bak burada.
Ne? Bunu mu?
Evet. Onun üstünde bir hayvan var.
Abi baba.
O ne?
Abi.
Onun adını biliyor musun?
Aha.
Ne onun adı?
Bunun adını da bilmiyoruz. İşte
Baba bu.
Emre sen biliyor musun onun adını?
bu zebra, zebra.
Otur, otur Emre.
Bu zebra mı? Bu zebra.
Oturarak.
Bu zebra mı?
Ama.
Bu zebra mı?
Şimdi.
Zebra.
Ha.
Zebra.
Zebra değil, o bir geyik.
Git.
Geyik. Geyik.
Git.
Siz zebrayı nereden biliyorsunuz? Gördünüz mü ki?
Git.
Benim kardeşim de git.
Ana. Ana gide ninemiz.
Git.
Ninemiz. Ninemiz.
Git.
Nene almış.
Ha.
Benim kardeşim de git.
Nene nerede senin?
Uçaklarda benim ninenim.
Uzaklarda.
Ha.
Git.
İsmini biliyor musun oranın?
Git. Git. Git.
O uzakların ismini.
Git. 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 Git.
Tam uzaklarda.
Bak bak.
Neyle gidiliyor oraya?
Uçakla gidiliyor.
Uçakla gidiliyor. Yusuf sen de bindin mi uçağa?
Bindim ben.
Annem de bindim ama anne.
Peki nasıl gidiyordu?
Uçak. Öyle gidiyordu.
Sonra yanına Dola yanına gelmiş. Nenene Dola nenenin yanına geldi.
Yolanın da yola gelmiş. Yola gelmiş.
Sonra da alana gitti. Kalana. Alana böyle oyuncakları vardı.
Halanın oyuncakları vardı.
Ha.
Seviyor musun sen halanı?
Siliyor.
Ama ben şimdi
Seviyorsun. Güzel.
Sonra da tıbatı.
dağıtacağım.
Peki Yusuf sen
Baba baba tıbatı da var.
en çok hangi oyuncağını seviyorsun? Oradan göster bakayım. Hadi gösterin. El sallayalım, kapatalım.
En çok bunu seviyorum. Ama bunu alsana bunu.
Tamam, sen küçük araba seviyorsun.
Baba.
Emre sen hangisini seviyorsun? Sen de göster.
Benim bunu istiyorum. İsop.
Sen de küçük arabayı seviyorsun.
Bunu ikisini ben seviyorum.
Tamam. Yusuf sen de geç Emre'nin yanına.
Ama
El sallayın, kapatalım.
Baba. Baba.
Olmadı. Emre'nin yanına git Yusuf. Emre'nin yanından. Hadi el sallayın. Çocuklar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.